Arkadaşlar kesiyoruz.
Evet, online bileti aldık. Ulan Togg'u birebir görmek de nasip oldu ya beyler, bayanlar. Şuna bakar mısınız ya? Oğlum arabaya bak. Karadağ Kongre Merkezi'nde Eko iklimdeyiz. Lan Türkiye'yi gördüm şurada. Evet, neyse. Cidden çok iyi mekan. Çok güzel mekan. Ay, ablaya bak. Hamile bir abla. Garip bir abla. Nasıl bir abla? Geri dönüşümle yapılmış herhalde, ne bileyim ben. Selamlar. İşte bunlar ağaç parçaları ya da yanmış ağaç parçaları. Onu simgeliyor. Öyle bir heykel yapmışlar. Eko iklimdeyiz ya. Yani ona vurgulamak istemişlerdir. Büyük ihtimal şu gergedan mı? Böyle bir şey yapmışlar. Neyden yapmışlar acaba? Bilmiyorum, çok emin değilim bir şeyden de. Doğal ortamı gibi yapmışlar. Çok iyi lan. İnsanlar kapış kapış geliyor. Evet, çok güzel bir konferans olacak herhalde. Işıklar bayağı iyi. Eko iklim.
PTT'de böyle bir araç olacakmış. Yuki'nin, lan çok güzel bir şey ha. Nasıl 10 numara, çok beğendim. Süpermiş. Ve ayrıyeten scooterlar falan olacakmış. Yani PTT'de hani kargocular var ya. Yani galiba onlar için. Çok iyi. Süper. Yaklaşalım şöyle çekelim. Martı gibi ya.
Ile sınırlıydı. Dev depremler, uzaylılar, okyanuslarda yaşayan devasa bir güneş gibi doğacak olan ilk defa dünya çapında bir fuar yapıyoruz.
Çocukları bilinçlendiriyorlar. İşte bu şekil. Ve İngilizce yazmışlar. Vay anasını. Arkadaşlar hem ATV hem traktör çok kaliteli bir şey. Dağ bayır sürebiliyorsunuz. Hem normal bir yerde sürebiliyorsunuz. Yani bayağı güzel. Bogay. Traktör değil de daha küçük bir şey. Bak. Togg Reis. Şurada da konuşma yapıyorlar. Bu TEDx konuşmacıları gibi. Yani çok bilmiyorum. Şöyle bir şey var. Herkes boya alıp <laughs> şu tuvali boyuyor. Kocaman bir tuval. Hani herkes yapabiliyor. Ben de yaparım birazdan. Çok iyi. Burası bir otobüs. Şöyle bir yer. Arkadaşlar eski bir otobüsü dönüştürmüşler herhalde. Baksana bu otobüs. Tamam mı? Bu otobüsün içinde de oturuluyor yani. Mekan falan var.
Arkadaşlar Red Bull aracı, Red Bull geri dönüşüm aracı. Red Bull'u alıyorlar, şuradan atıyorlar içine, şu taraftan. Şuradan çıkıyor işte, bak şöyle. Bu kutunun geri dönüştürebildiği tek firma şeymiş, Red Bull'muş. Yani öyle dediler. Konya'da böyle bir kampüs yapmayı düşünüyorlar. Arkadaşlar doğal mürekkep, karalahana, havuç, pancar, ıspanak. İsmimi yazdım şimdi. Yine bir dönüşüm projesi. Hep geri dönüşüm çok iyi. Yine bir güneş paneli ile kendi okulunu aydınlatan öğrenciler. Karbon ayak izinin azaltılması adına bravo. Bir plazma küresi. Aquaponik değil mi? Yine bir geri dönüşüm projesi. Şöyle çekeyim. El salla. Yenilenebilir mahalle. Bunların hepsi geri dönüşüm öyle mi?
Efendim?
Hepsi metal parçaları değil mi? Çok iyi. Daha yeni böyle bir yapboz yaptım.
Premiumbeat.com.
Bir sürü geri dönüşüm projesi mevcut ve bunları yetişkinler değil, aksine çocuklar yapıyor. Cidden çok iyi yapıyorlar. Yani tebrik ediyoruz buradan hepsini. Şöyle göstereyim. Evet, hepsi geri dönüşüm arkadaşlar. Yani yapılan sanat eseri bile geri dönüşümden yapılıyor. Çok iyi.
Metalden bir köpek. Aynı şekil. İşte farkındalık adına geri dönüşümden şöyle bir heykel yapmışlar. Yani gezmeye değer bir fuar burası cidden. Müthiş geri dönüşüm ürünleri, projeleri ve bunları çocukların yapması harikulade. Yani cidden değerlendirilmesi lazım ve bakamadığım belki bir sürü proje vardır şu an. Ha, bu da çok iyi. Ya böyle bir şey şart ülkeye. Bence. Baksana şöyle. Arkadaşlar doğalgazla çalışan otobüsler var, bir de elektrikle çalışan otobüsler var. Ankara'da 400'e yakın varmış arkadaşlar ama sadece Ankara'da. Yani şu an diğer illerde yok, olacak. Arkadaşlar maketini gördüğünüz o yukarıdaki araç vardı ya, otobüs. Ha işte onun test aracı bu.
Bu dakika başına bir ücret alabiliyor. Büyük ihtimal dakika başına. Şu martı gibi falan mı?
Ama kar marjı gibi.
Gaza basılıyor mu yoksa?
Peynir türleri herhalde. Ne bu? Ha, peynir türleriymiş. Aynen. Togg'a dokunuyorum. <laughs> Buradan Enes arkadaşıma gelsin. Ha, Togg'a dokunuyorum oğlum ha. Ha. Tamam, 10 numara araç, yemin ediyorum. Hacı içeriye baksana.
Bakın beyefendi dinleyebilirsiniz.
Togg daha bu prototip ama çok iyi. Hani cidden güzel. Çok hoş. Zaten atacağım videoyu, bakın izleyin. 10 numara yani. Çok hoş. Dünya üzerindeki en iyi sanat. Böyle yakından bak, hiçbir şeye benzemiyor. Şimdi uzaklaşıyorum. Bak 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 bak. Ya cidden ya, şu sanat türünün ismini bilmiyorum ama bayılıyorum hacıya. Bak şuna bak Allah için. Yani buradan ne? Hani işte geri dönüşümle ilgili şeyler işte. İşte atıklar, ataçlar falan. Hiçbir şeye benzemiyor. Şuradan bak 10 numara. Aynı şekilde arkadaşlar ataç, tel falan kullanmışlar. Bunları boyamışlar. Baksana ya, çok iyi.
Evet, her zerresinde çok güzel geri dönüşüm sanatı. Yani her şeyi, yaptıkları her şey çok iyi.
Yaklaşık 1 kilometre kadar menzili var. Bu anlamda
Bu da Ford Otosan arkadaşlar. Baksana çok iyi. Elektrikli bir güvenlik aracı. Arkadaşlar çok iyi. Yani güvenlikçilerin, güvenlik görevlilerin kullanabileceği bir şey. Baksana çok iyi. 10 numara bir şey ya. İçini de bakın, içine bak. İçi de süper. Çaykur'un standı. Arkadaşlar bütün standları gezip pasaport doldurdum. Yani kaşe aldım, imza aldım hepsinden. TÜBİTAK'tan aldım. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan aldım. Yani şu şekil bir pasaport. Çok güzel, şimdi standlara gidiyorum. Şey dağıtıyoruz. İşte kalem, buğday kalem. Ve sıfır atık şapka. Arkadaşlar bir kertenkele türü. Bak bak şöyle bak bak. Şöyle leopard gecko gececil böyle bir türmüş. Çok hoş ama korkutucu. Baksana. Vay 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 vay. Ne haber lan? Bu böcek desenlerini boyayıp şöyle buraya yapıştırıyorlar. Baksanıza. Özellikleri yazıyor değil mi hocam orada?
Yok hayır, atasözleri yazıyor.
Ha tamam. Baksanıza çok iyi.
Plaket takdimiyle de şöyle bir geçelim. Taçlandırmak istiyoruz ve çiçeğimiz olacak. Öncelikle Ankara Milletvekilimiz Sayın Nevzat Ceylan'ı alkışlarla sahneye arz ediyoruz efendim plaket takdimimiz için Hamiyet Gürelli'ye. Ve Hamiyet Hanım'ı da lütfen rica edelim. Bugünü bir plaketle taçlandıracağız. Lütfen.